Bugün sizlere kısa sürede tırnaklarımız nasıl daha uzun görünecek, nasıl daha fazla uzayacak onu göstereceğim arkadaşlar. O zaman hemen başlıyorum. Malzemelerimizi söylüyorum. Çay kaşığı, kase, vazelin, zeytinyağı, normal yağ da olur arkadaşlar. O zaman malzemelerimizi söylediğime göre hemen başlayabiliriz. Öncelikle arkadaşlar kasemizi önümüze alıyoruz. Çay kaşığını çıkartıyoruz. Ve yağdan 1, 2, 3. 3 çay kaşığı koyuyorum. Siz isteğinize bağlı. Kaç tane koymak istiyorsanız koyabilirsiniz arkadaşlar. Ben sadece ellerime yapacağım. Ayaklarıma yapmayacağım. O yüzden 3 çay kaşığı koydum. Şöyle şu miktarda da az vazelin koyuyorum. Vazelinin rengi bu arada pembe. Şöyle iyice karıştırıyoruz. Vazelin de yağlı. Yağ da yağlı. O yüzden arkadaşlar fazla koymaya gerek yok. İkisinden de az koyuyorum. İkisi karışınca zaten yağlı olacak. Evet ama ben biraz yağı az koymuşum. Arkadaşlar bu arada benim normal yemek yağı. Zeytinyağı değil. Az daha yağ koyuyorum. Ben az koymuşum ya. Ya da vazelin mi fazla koydum bilmiyorum. Evet arkadaşlar pembe bir rengi oldu. Bakın. Evet arkadaşlar. Karışımımız bitti. Arkadaşlar bu karışımı haftada 2 kere uygularsak upuzun tırnaklarımız olur. Kaç hafta uygulamak istiyorsanız uygulayabilirsiniz. Ve bu karışımı pamukla uygulayın arkadaşlar. Uyguladıktan sonra da elinizi yani uyguladıktan sonra böyle 2 dakika falan beklemeniz gerekiyor. Elinizin emmesi için. O yüzden arkadaşlar 2 dakika falan bekleyeceksiniz. Daha sonra elinizi bol su ile yıkayacaksınız. Sadece su unutmayın arkadaşlar. Köpük değdirmeyin. Arkadaşlar benim videom bu kadardı. Videomu beğendiyseniz likelamayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. İstek videolarınız olursa yorumlara yazabilirsiniz.